Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün çok klasik, hepimizin bildiği ama hepimizin de çok sevdiği zamansız bir pasta tarifimiz var. Bisküvili pudingli pasta. Ben bu şekilde çıkarttım. Gayet de düzgün çıkıyor. Kalıptan hiç problem yok. Üstüne şöyle çilek koyarak servis edeceğim. Biraz da şöyle minik minik kalplerle süsleyeceğim. İstediğiniz gibi süsleyerek ikram edebilirsiniz. Yapılışı çok kolay. Zaten bilenler biliyordur muhakkak. Bir de benim tarifimle deneyin isterseniz. Ve hemen tarife bakalım. Beğenecek misiniz? Tüm zamanların en sevilen istisnasız pastası bizce bisküvili pasta. Bisküvili pastamızı yapmaya başlarken önce kuru malzemeleri kendi içerisinde şöyle bir karıştıracağız. Tencerenin içinde. Bunlar puding malzemeleri. Kakaolu bir puding hazırlayacağız. Sade pötibör bisküvi kullanacağız. Kakao olarak 3 dolu dolu şöyle yemek kaşığıyla tepeleme kakao kullanıyoruz. Kakaomuzun üzerine 4 şöyle tepeleme yemek kaşığı un kullanıyoruz. 1 su bardağı toz şeker kullanıyoruz. Hepsini kendi arasında şöyle bir karıştırıyoruz. Ve bu kuru toz malzemelerimizin üzerine de 6 su bardağı süt kullanacağız. Şimdi ben 1 su bardağını hemen döküyorum. 1 litreye denk gelen 5 su bardağı da zaten burada hazırdı. Onu da ekliyorum. Ve malzemelerimi ocağın üstüne alarak şöyle bir muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişiriyorum. Evet, kakaolu pudingimiz şu şekilde artık pişti. Kıvamını da buldu. Yavaş yavaş da şöyle kaynamaya başladı. Göreceğiniz gibi yanlardan da artık olmuş demektir. Hemen bu aşamada içine şöyle 70-75 gram kadar bir tereyağı ekliyorum. Tekrar tereyağı ile beraber güzelce karıştırıyorum. Altını da kapatıyorum bu arada. Üzerine de bir paket vanilin ekliyorum. Onunla beraber karıştırıyorum. Ve artık pudingim kullanılmaya hazır. Pudingimizi soğutmadan sıcak bir şekilde kullanacağız ki bisküvilerimiz güzelce yumuşasın. Şimdi sıra geldi pudingimiz piştikten sonra artık bisküvilerimizi yerleştirmeye. Şimdi bunun için ben küçük dikdörtgen boy bir borcam kullanacağım. Aşağı yukarı kare borcamla aynı ölçüye denk geliyor. Hemen şöyle büyüklüğüne göre bisküvileri diziyorum bir sıra.
Yaklaşık olarak 3 paket pötibör bisküvi kullanacağımı düşünüyorum. 3 paketi hazırladım. Artısı eksisi artık kullanacağız. Ne kadar geldiğini en son aşamada size söyleyeceğim. Şu an için sanıyorum 3 paket yeterli gelecek. Şu tam bisküvilerin sığmadığı kısımlara da yarıya bölerek yerleştiriyorum. Şimdi ekstra bisküvimizi dizdikten sonra üzerine hazırlamış olduğumuz pudingimizden yeteri kadar döküyoruz. Yaklaşık olarak 4 kat bisküvi dizmeyi düşünüyorum. Onun için pudingimizi de ona oranlayarak dökelim ki katlardan herhangi birine az veya fazla gelmiş olmasın. Bir kaşık yardımı ile de şöyle yayalım. Şimdi ikinci katımızı dizelim. İkinci kat kakaolu pudingimizi döküyoruz. Üçüncü kat bisküvimizi bu şekilde dizdik. Kalıbımız yukarı doğru genişlediği için bu yarım yarım daha önce koymuş olduğum bisküvilerin yerine artık tam bisküvi koymuş oldum. Şimdi onun üzerine de tekrar pudingimizden döküyoruz. Ve artık dördüncü kat pudingimizi de ekliyoruz. Toplamda 4 kat bisküvi ve 4 kat da puding yaymış olduk pastamızın katlarına. Tencerede kalan bütün pudingi artık yayabiliriz. Ve bu şekilde üstüne de düzeltmiş olduğumuz pastamızı en az 3 saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Evet, bisküvi pastamız yaklaşık 3-3,5 saat buzdolabında bekledikten sonra şimdi çıkardım. Üstünü süsleyeceğim ama önce süslemeden önce şöyle dilimlere bölmek istiyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimler yapabilirsiniz.
Rondodan geçirdiğimiz bisküvilerimizi de serptikten sonra artık servise hazır hale gelmiştir tatlımız. Ben bisküvi serptim. İsterseniz üzerine fındık veya ceviz veya Hindistan cevizi veya çikolatalı ganaj da yapıp dökebilir. Onlarla servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.